Ne oldu? Daha şimdi İsyan edin bakayım, edin.
Neyi?
Sizle görüşeceğiz.
Tebligat gönderdi.
Belediye mi?
Bunun da parasını benden
Görüşeceğiz.
Sabah gittim ödeme yapmaya.
Şunu da söyleyeyim. Yani o kadar planlı yaptılar ki burası mağduriyetimiz var bu yollarla alakalı. Bu yolda yapılmadan önce altı araç yan yana geçebilen bir caddeydi. Şu an trafik yoğunluğu en yoğun olan caddelerden biri Karasu'da. E, şu an getirdikleri hali görüyorsunuz. Bir araç bile zor geçiyor. Kaldırımları genişlettiler. Baktığınız zaman görüntü güzel. Güzel bir hizmet yapılmış gibi ama esnafa zulüm yapılıyor şu an. Esnaf sıkıntılı bir durumda. E, biz e, dubaları görüyorsunuz. Şurada, öbür tarafta da. Malımızı alacak durumumuz yok. Kamyonumuz yanaşamıyor. Araçlarımız yanaşamıyor. Müşteriye malımızı veremiyoruz. Yani bizim sattığımız malzemeler e, az önce de gördüğünüz çuvalla içeride gübre satıyoruz, tohum satıyoruz. Bunları arabaya yüklemek için ne duraklama yerimiz var ne de e, park etme alanımız var. Kendi malımızı bile yani sonuçta kapamışlar ama mecburen kaldırıma çıkıp boşaltmak zorunda kalıyoruz. Trafik cezası yiyoruz. Bisiklet yoluna park etsek trafik cezası yiyeceğiz. Yani bunlara bir çözüm istiyoruz.
Ya bizim burada e, esnaf olarak mağduruz kardeşim. Çünkü burada giriş çıkış yok. Bir on beş yirmi dakika önce de bir tane bir tane müşteri geldi. Koskoca dün ki cirom yüz elli T L. İnanılır gibi değil. yüz elli T L cironun kazancı yirmi beş otuz lira. Bu dükkan çalışır mı bu şekilde? Çalışmaz. Biraz evvel müşteri geldi, dedi ki abi üç tur attım burada dedi. Duraklamaya bile yer yok diyor. Bırak durmayı diyor, duraklamaya bile yer yok diyor. E böyle diyor, biz diyor buraya gelemeyiz artık abi dedi. Buna bir çözüm bulun. E dedim çözüm bulacağız da nasıl çözüm bulacağız? Bizim elimizde olan bir şey değil dedim. Bunu belediye yetkilileri yapacak. Abi dedi böyle olmaz. Biz de sorun dedi açılması lazım. Yani biz dedi buraya rahatlıkla gelip git, çıkmamız lazım. Ben dedi o zaman dedi buraya süt makinesi getirecek olsam dedi. Hayvanların süt makinesi biliyorsun değil mi? Getirecek olsam dedi. Nasıl getireceğim abi dedi. Bir yoldan doğru malzeme yüklemeye çalışıyor. Arkasından araba geldi. Bu zaman zaman tartışmaları da sebep oluyor burada. Duruyor çünkü duraklama yapmak zorunda kalıyor. Bu sefer arkadaki korna basıyor. Korna bastığı zaman bekle diyorsun. Kimse sabırlı değil. Toplumumuz zaten sabırsız, zaten gergin insanlar. E, dolayısıyla böyle bir bisiklet yolunun buraya olacak, bu olacak yer burası değil. Bisiklet yolunu yaptık. O zaman bize bir kullanım alanı açsaydık. Kullanım alanı. Yani en azından şurayı, şurada bir alan açarsın esnafın önünde gir çık. Biz de esnaf olarak ha deriz ki tamam bu adamlar bir şey yapmışlar, hani biz de yardımcı olalım. Arabayı park ettirmeyiz. Girer, malını indirir, Devam eder. Öyle bir kolaylık yok. Ama şimdi bize gelin, belediyeden herhangi bir gelen de olmadı. Yani derdiniz ne? Size bir yardımcı olalım, sorununuzu aşalım, gel sorununuzu paylaşalım, ortaya dökelim, konuşalım, anlaşalım diye biri de olmadı. Yani biz burada kendi kendimizi dövünüp duruyoruz.
Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan ve Yönetim Kurulu olarak Karasu ilçemiz Cumhuriyet Caddesi mevkiinde bulunan esnaflarımızın Karasu Belediye'mizle yapılacak olan çalışmaların netliğinde bilgi paylaşımında bulunduk. Karasu ilçesi Cumhuriyet Caddesi terminal ile belediye binası arasında bulunan yolun Karasu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılması planlanan yapım çalışması öncesi cadde esnafının bilgilendirilmesi, zor şartlarda ayakta durmaya çalışan Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın üyesi esnaflarımızın dilek ve istekleri doğrultusunda yapmış olduğumuz toplantımızda Karasu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından tek şerit gidiş, yolun bir tarafına park yapılabileceği, diğer tarafa bisiklet yolu yapılacağı açıklamasına istinaden ilçe esnafının bu konuda istek ve talebi: bir. Cumhuriyet Caddesi'nin trafiğinin gidiş geliş olarak düzenlenmesi. iki. Tek taraflı parkın çift taraflı park olarak planlanması. Parantez içerisinde tek taraf park halinde hem esnafın hem de mahalle sakinlerinin araçlarının park sorunu yaşayacağı. üç. Tek şerit ve tek yön park halinde esnafın bu caddede de adeta yok olması muhtemeldir.